İbrahim Sarı YAŞLILAR HAFTASI'NI kutladı. Nizip Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Sarı, yaşlılarımız dün ile bugün arasında köprü kuran, kültürümüzü ve değerlerimizi yarınlara taşımamızı sağlayan en değerli varlıklarımızdır dedi. on sekiz yirmi dört Mart YAŞLILAR Haftası dolayısıyla bir mesaj yayınlayan İbrahim Sarı, konuşmasında şu sözlere yer verdi. Bir toplumun yaşlısına sahip çıkarak onlara hayatlarının son dönemecinde huzurlu ve sorunlardan arınmış bir şekilde hayatlarına devamını sağlamak bir kültür mirasıdır. Yaşlarımıza değer vermek milletimizin en önemli töresi, vazgeçilmez geleneğidir. Bu geleneği yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak görevi de elbette bizlere görev düşmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle tüm büyüklerimizin on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılara Saygı Haftası'nı kutluyor, yaşam sevinçlerinin hiç kaybolmadığı sağlıklı ve mutlu günler temenni ediyor, sevgi ve saygılarımla ellerinden öpüyorum dedi.